Hocam şey ben küçükken annem beni camiye göndermişti. He. E, imam beni dövdü. Ben e, o gündür bugündür okumuyorum. Sen kimsin lan? Sen bunu öyle mi diyeceksin Allah? Böyle mi diyeceksin? He? Ya Rabbi ben şey köyde öyle mi diyeceksin abi? He?
Sohbetteyiz çabuk söyle.
Ne diyeceksin ya Allah Allah?
Abi yarın benim biliyorsun Seyit de
Rezilliğe bak yani. Hocam bu ümmetin tek sıkıntısı namaz bir de Kur'an'ı bilmemeleri.
Yarın yok yok.
Namaz oranı yok. Namaz kılanlarda da sıkıntı var.
Seyit'e de sohbet önce Seyit'e de söyleyeyim.
Tam düzgün kılamadığımızdan dolayı namazın şöyle bir özelliği var. Namaz kılan adam yanlış yapamaz.
Seyit bize
Mesela namaz kılan yalan söyleyemez.
Sende.
Namaz kılan hak hukuk yiyemez. Namaz kılan gıybet yapamaz.
Ama yarın ben diye yaşa. Ondan alırsın.
E bu hayvan herif her şeyi yapıyor bu.
Sıkıntı yok.
Ulan hem namaz kılıyorsun hem yalan söylüyorsun bir hayvan.
Sohbetteyiz.
Sen hayvan bile olamazsın ya. Resulullah diyor ki mümin her türlü günaha düşebilir ama yalan söyleyemez. Ama bu her şeyi, her yalanı söylüyor bu. Niye? Çünkü inne salate hocam bana yardım et. İnne salate tenha anil fahşai vel münker mi değil mi?
Öyle.
Ha hocam burada. Hocam burada ha bak tasdikliyorum yani ha, yanlış anlama yani. Namaz sizi fuhşiyattan alıkoyacak diyor. Namaz kılan adam yanlış yapamaz diyor. Ulan bu her türlü pisliği yapıyor ya bu adam. O zaman namazda sıkıntı yok. Adamın kendisinde sıkıntı var. Ya abdesti doğru düzgün değil hocam. Ya gösteriş yapıyor millete. Bir şey var yani, bir sıkıntı var. Dediler ya Resulallah bir genç var. He, namaz kılıyor ama hırsızlık da yapıyor dediler. Dedi ki o namazı devam etsin, namaz onu hırsızlıktan belli zaman sonra bıraktı diyor. Ben bir gün arabayı böyle park ediyordum, biri benim önüme geçti. Ne diyor lan dedim falan. Adam arabadan indi geldi. Dedim herhalde vuracak dedim. Neyse. Bana vurursa da şöyle duruyorum ki bari omzuma değsin. Camı aç dedi camı. Açtım. Bakamıyorum bile. Sen ne dedin Müslüman dedi, sakallı bir adamsın dedi, öyle sert konuşuyorsun dedi. Sana dedi gülmek yakışır dedi.
İyi vurmuş.
İyi olmuş.
Adam gidene kadar arabadan inmedim. Böyle durdum böyle. Adam gitti. Ondan sonra arabadan indim.
Ya buraya gelsin başkan.
Adam indi. Sonra o karışma, o derviş ya, o yerde oturuyor.
Bir tane daha yastık getir.
Adam beni rezil etti ya. Ondan sonra kimse sinir.